Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme barik ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Kema barakte ala seyyidina İbrahim ve ala ali seyyidina İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme inni asbahtu uşhiduke ve uşhidu hamelete arşike ve melâiketeke ve cemi'a halkik بأنك أنت الله الذي لا إله إلا أنت وأن محمدا عبدك ورسولك. لبيك اللهم لبيك، لبيك وسعديك، والخير في يديك ومنك وإليك. اللهم ما قلت من قول أو أو حلفت من حلف أو نذرت من نذر أو عملت من عمل فمشيئتك بين يدي ذلك كله. ما شئت كان وما لم تشأ لم يكن، ولا حول ولا قوة إلا بك، إنك على كل شيء قدير. اللهم ما صليت من صلاة فعلى من صليت، وما لعنت من لعن فعلى من لعنت، إنك وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين. اللهم إني أسألك الرضا بعد القضاء، وبرد العيش بعد الموت، ولذة النظر إلى وجهك، وشوقا إلى لقائك، من غير ضراء مضرة ولا فتنة مضلة. وأعوذ بك أن أظلم أو أظلم، أو أعتدي أو يعتدى علي، أو أكسب خطيئة أو ذنبا لا يغفر. اللهم فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، ذا الجلال والإكرام، فإني أعهد إليك في هذه الحياة الدنيا وأشهدك وكفى بك شهيدا، إني أشهد أن لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك، لك الملك ولك الحمد وأنت على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبدك ورسولك، وأشهد أن وعدك حق ولقاءك حق، والساعة آتية لا ريب فيها، وأنك تبعث من في القبور، وأنك إن تكلني إلى نفسي تكلني إلى ضعف وعورة وذنب وخطيئة، وإني لا أثق إلا برحمتك، فاغفر لي ذنوبي كلها، إنه لا يغفر الذنوب إلا أنت، وتب علي إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul aghayrallahi ettehizu veliyyen fatiris semavati vel ardı ve huve yut'imu ve la yut'am. Kul inni umirtu en ekune evvele men esleme ve la tekunenne minel müşrikîn. En'am suresi on dördüncü ayet. De ki, gökleri yeri yaratan, beslenmeyip besleyen Allah'tan başkasını mı tanrı edinecekmişim? Doğrusu bana Allah'a iman ve itaat edenlerin ilki olmam emredildi de ve sakın müşriklerden olma buyuruldu.
En'am suresinin en başında Cenab-ı Hakk'a hamd ile başladı. Üstünde durduk. Afaki ve enfüsi delillerle Cenab-ı Hakk'ın varlık ve birliğine ait deliller bahsi anlatıldı. Üç ayet içerisinde. Ve daha sonra harama, günaha giren, özellikle peygamberle alay eden, sonra onu yalanlayan ve daha sonra da önce peygamberden yüz çeviren, sonra yalanlayan, sonra alay edenlerin başlarına gelebilecek tarih sahnesinde bela ve musibetlerden bahsetti. Sonra peygamberliğe yapılan itirazlar üstünde durdu. Özellikle müşriklerin Efendimiz Aleyhisselam'a yaptığı nübüvvetin seyri itibariyle itirazlarına cevaplar verdi. Kul, kul, kul ifadeleriyle ayeti kerime devam etti ve devam edecek. Bu dahi peygamberliğin ispatı açısından yeterlidir. Allah peygambere diyor ki kul. Bir insan kendisi söylese kendi kendine kul demez. Kendime ben söyle Necdet, söyle Cemal demez bir insan kendi kendine emir verme söyle diye söyler. Direkt söyler. Halbuki burada ayetlerin başında kul ifadesi var. Daha sonra denenler var. Demek ki Efendimiz Aleyhisselam'a birisi söylüyor, vahyediyor. Ve işte bu kul ifadeleri, söyle tabirleri bile Efendimiz Aleyhisselam'ın nübüvvetinin delillerindendir.
Peygamberle önce yüz çeviren, onu yalanlayan ve alay edenlerin başına gelecek tarihte de gelmiş belalara dikkat çekildikten sonra ki bu bir terhip uslubu idi. Ve sonra hemen arkasından özellikle on ikinci ve on üçüncü ayetlerde de tergibe dikkat çekilerek Allah'ın rahmetine dikkat çekildi. Bu bağlantılardan sonra şimdi tevhidin yukarıda bir, iki, üç, dördüncü ayetlerde neyse tevhidin üstünde durulunca tevhidin gerçek tevhid olabilmesi için şirkin terki gerekir. La ilahe demeden, buna inanmadan illallah söylense de çok fazla bir şey ifade etmiyor. Onun için bu kul e gayrallah'tan itibaren de tevhidin iki yönü var. Bir, Allah'ın varlık ve birliğini tasdik. İkincisi ise şirki terk. Bu ikisi birleşince la ilahe illallah hakikati ortaya çıkıyor ve kamil iman. İşte kul e gayrallah'tan itibaren de şirkin terki ile alakalı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Cenab-ı Hak sen böyle söyle diyor. Ve tevhidi anlatırken de burada az sonra üstünde duracağız. Cenab-ı Hakk'ın bazı zati sıfatlarına dikkat çekiliyor ve arkasından da şirkin olmadığını, olamayacağına Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da ve la tekûnenne minel müşrikin ayetin sonu olarak ben müşriklerden değilim, olmadım, olmam, tekûnenne. Allah sakın olma diyor, müşriklerden olma. Bütün peygamberler Allah'ın varlık ve birliğini Allah'ın zat, sıfat ve isimleriyle beraber ifade ettikten sonra mesela arkasından Hazreti İbrahim gibi ve ma ene minel müşrikin demişlerdir. Ben müşriklerden değilim. Bu peygamberlerin genel uslubudur. Bizler de la ilahe illallah desek bile ara ara ve ma ene minel müşrikin demeliyiz ve ben müşriklerden değilim. O Allah'ın burada Efendimiz'e tembihi içerisinde bu hususta imanın içerisinde önemli bir yerdir. Şimdi ayetin birazcık başından ele alarak kul sen de ki ya Muhammed e gayrallahi Allah'tan başkasını mı Ettehadü veliyen, dost edineyim, dost mu edineyim? Yani onlar Efendimiz Aleyhisselam'ı şirke, daha doğrusu putlara ibadete davet ettiler. Efendimiz onlara karşı burada Allah'ı dost, Allah'tan başkasını dost mu demek, yani Allah'tan başkasını ilah mı edineyim? Lata, Uzza'ya, Menat'a tapayım mı ben? Lat'ın, Uzza'nın, Menat'ın, Hübel'in dostu mu olayım ben? Nasıl olayım ki? Onlar benim dertlerime derman olamaz. Bu Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın bir baştan bir sona hayatını verdiği bir husustur. Fatiris semavati vel ard. Allah ki semavat ve arzın fatırıdır. Senin Hubel'in, Menat'ın, Lat, Uzza, Menan semavat ve arzı yaratan değildir. Nasıl benim dostum, nasıl benim ilahım olabilir demek. Burada fatır kelimesi üstünde çok durmuşlar. E, Fatır Kur'an-ı Kerim'de bir surenin de adıdır. Halik kelimesinden farklı bir kelime. Hiç yoktan var eden, hiç yoktan yaratan ilk yaratılış, ilk mahiyet. İşte buna fatır deniyor. Biz de fıtrat kelimesini oldukça fazla kullanırız. Farklı yaratılışlar, fıtratlar, Fatır isminin tecellisi olarak meydana geldiği zamanda, yani fıtratların uyumuna da tabiat deniyor, huy manasında. Tabiatında var. Yani fıtratla tabiat arasında bir farklılık vardır aslında. Fıtrat ilk yaratılış, tabiat da zamanla onun o huyu, adeti, karakteri manasında kullanılıyor. Ve Allah fatırdır, hiç yoktan var edendir. Ben böyle bir Allah'a tapınıyorum. Öyle bir Allah'a kulluk yapıyorum ben. Başka? Ve huve yut'imu ve la yut'am. O Allah ki yarattıklarını Fatır ismiyle var ettiklerini aynı zamanda doyuruyor, besliyor. Ve la yut'amu, beslenmekten de, kendisi beslenmekten de o Allah münezzehtir. Sizin putlarınızın, taptıklarınızın beslenmeye, bakıma, görüme ihtiyacı vardır. Halbuki beni yaratan, ilk fıtratla fatır olarak kainatı yaratan Allah'ın kendisi yarattıklarını beslemesi vardır. Ama Allah'ın beslenmeye, yemeye, içmeye ihtiyacı yok. Allah bunlardan münezzehtir. Değerli kardeşlerim, bu ve huve yut'imu ve la yut'am Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hakk'ın Samet isminin izahı olarak ifade edilir. Bildiğiniz gibi İhlas Suresinde Allah'ın zati sıfatlarına dikkat çekilir. Zati ismiyle beraber Kul huvallahu ehad de ki o Allah'tır. De ki o Allah ehaddir, birdir. Allahu samed, o Allah ki samettir. Lem yelit ve lem yulet ve lem yekun lehu küfüven ehad. Bunları biliyoruz. Üç tane müsbet Allah ile alakalı, üç tane menfi cümle var. Her bir cümle diğerlerine hem delil hem de netice olmasından bahseder Üstad. Mesela velem yekullehu küfüven ehad dediğimiz zaman Allah'ın eşi benzeri yoktur. Küfü yok. Öyleyse ehaddir, öyleyse samettir, öyleyse lem yelittir, öyleyse velem yulettir, öyleyse Allah'tır. Çünkü eşi benzeri yok olunca Allah oluyor. Samet bu demek zaten. Yani Samet'i anlayabilmek için İhlas Suresinde anlatılan Allah'ın zatı ve sıfatlarıyla alakalı üç müsbet, üç menfi o tefsire, manaya derinlemesine girmek lazımdır. Allah'ın isimlerinden bir tanesi ve Allah'ın sıfatlarından bir tanesidir Samet, Samet ve Allah'ın zati ismidir. Ve huve yut'imu ve la yut'amu. Ayette bu husus dikkat çekiyor. Başka bir ayette de yine Allah'ın bu sıfatını anlattığı yerde ayeti kerimede Mü'minun suresi seksen sekizinci ayet. Kul men biyedihi melekûtü kulli şeyin ve huve yuciru ve la yucaru aleyh in kuntum ta'lemun ayeti. Yani ve huve yuciru, Allah bizleri yani yarattıklarını koruyup kollayandır. Bizlerin koruyup kollanana ihtiyacımız vardır. Ama ve la yucaru aleyh, kendisi korunmaya muhtaç değildir. Bu da Allah'ın samediyetini anlatıyor. Çünkü samet demek Allah'tan başka yaratılan bütün varlıkların Allah'a ihtiyacı var. Muhtacız. Ama Allah hiçbir şeye muhtaç değildir. Ve la yut'amdır Allah. Ve la yucaru aleyhtir Allah. İşte En'am suresi on dördüncü ayet ile Mü'minun suresi seksen sekizinci ayeti yan yana getirdiğiniz zaman Allahu Samet diye ifade edilen Allah'ın samediyetini anlamış olacağız.
Müsaadenizle birazcık Samet üstünde bir birkaç cümle söylemek istiyorum. Samet sözlükte bir şeye yönelmek manasında sumud kökünden türemiştir. İhtiyaçların giderilmesi için kendisine başvurulan demektir. İhtiyaçların giderilmesi için kendisine başvurulan kimse manasında lügat olarak. Samet ayrıca içi boş olmayan kütle halindeki şeyler için de kullanılıyor. Samet Allah'a nispet edildiği zaman ihtiyaçlarını gidermesi için herkesin kendisine başvurduğu, her varlığın ona başvurduğu, yaratılmışlara özgü acz ve ihtiyaçtan münezzeh olan, hiçbir şeye muhtaç olmayan ebedi ve baki yüce zat manasında Allah'a isnat ettiğimiz zaman Samet bu manaları ifade ediyor. Tefsirlerde çok daha geniş anlatılmış. Hadis-i şeriflerde de farklı manalar ifade eder. Mesela halbuki ben bir ve tekim, Samed'im, ne evlat sahibiyim, ne de herhangi bir ebeveynden doğdum. Kimse benim dengim ve benzerim değildir buyurmakta. Bir kutsi hadiste Buhari'nin tefsir bölümünde. Samet başka hadislerde de Allah'a izafe edilerek hep anlatılmıştır. Bu mevzuda detaylı malumatları atlıyorum. Ama Samet'in Cenab-ı Hakk'ın El-Ali ismiyle beraber, Baki ismiyle beraber, Melik ismi, Kuddüs ismi, Selam ismi, Gani ismi ve Muni, Muni isimleriyle beraber iç içe ele alınması lazım. Çok derin bir mana ifade eder o zaman ve bunun üstünde durmak lazım. Kulun Samet isminden nasibi nedir? Bizlerin alacağı nasip Cenab-ı Hakk'ın onu din ve dünya işlerinde kendisine başvurulan bir konuma getirmesidir. Demek ki bir insan hep başkalarına fikir veriyor ama artık insanların ona verebileceği fikir kalmamış. O sürekli başkalarına cömertlikte bulunuyor, veriyor ama insanlardan da daha alacak bir şeyi kalmamış. İşte bu makamdaki insanlar Cenab-ı Hakk'ın Samet ismine ayna olmuşlar demektir.
Başkalarından isteyip duruyor. Başkalarından çalıyor. Hep başkalarına muhtaç yaşıyorsa öyle bir insan daha Allah'ın Samet ismine ayna olabilecek noktaya yükselememiş demektir. Hayatımızda buna dikkat etmeliyiz. Onun için sahabi at üstünde iken kılıcı yere düşerdi veya elindeki oku yerdeki adama şunu bana veriver demezdi. İner onu kendisi alırdı. Ama başkalarının oku, kılıcı yere düşerse hemen alır ona verirdi. Bütün bu ahlak aynı zamanda Cenab-ı Hakk'ın Samet ismine ayna olmayı da ifade ediyor. Evet, Allah kullarının çeşitli problemlerini, çözümünü kimin eline bağlı kılmışsa Allah ona Samet ismine ayna olma vazifesi de vermiş demektir. Bu son tespit olarak aktardığım şeyler İmam-ı Gazali tarafından ifade edilmiştir. Evet, muhtaç olmaktan münezzehtir Hazreti Allah. Onun için biraz durayım dedim ve huve yut'imu ve la yut'am. Eğer dost olacaksanız, tapınacaksanız, ibadet yapacaksanız fatır olmalı ve bir de samet olmalı. Ve huve yut'imu ve la yut'am ve huve yuciru ve la yucaru aleyhi ile de aynı mana anlatılmıştır. Burada kısmen Allah'ın zat sıfatlarından bahsederek Efendimiz Aleyhisselam Cenab-ı Hak diyor ki sen müşriklere böyle de. Lata Uzza'ya Menat'a tapan müşriklere de ki onların taptığı ilahlar da böyle mi yani? Fatır mı? Ve la yut'am ile de e, olabiliyorlar mı? Aynı ayet içinde önemine binaen Cenab-ı Hak ikinci defa Efendimiz'e yine sen söyle ya Muhammed, de onlara ki ya Muhammed inni ümirtü en ekûne evvele men esleme, ben teslim olanların ilki oldum. Hazreti Adem de Allah'a teslim olmuştu ve Hazreti İbrahim de Allah'a teslim olmuştu. Bütün peygamberler daha önce Allah'a teslim olanlar varken burada sen de ki ben Allah'a teslim olanların ilkiyim fetretten sonra, yani beş yüz yetmiş sekiz sene Hazreti İsa'nın semaya ref edilmesinden sonra aradan geçen uzun bir dönem ve hemen hemen Mekke'de herkesin artık Lata, Uzza'ya, Menat'a taptığı bir dönemde o toplum içerisinde, yani ben Allah'a teslim olanların ilkiyim de onlara ya Muhammed.
Başka bir deyişle ben sizi bir olan Allah'a davet edip de kendim inanmamazlık yapmıyorum. Benim inandığım Allah fatır olan, yut'am ve la yut'am olan Allah'tır. Ve işte ben böyle bir zata teslim olanların da ilkiyim de onlara. Ve la tekûnenne minel müşrikin. Ben, sen diyor asla ve kata müşriklerden de ve la bir olumsuz edat. Tekün, tekünen, tekünenne. Yani burada üç kademede teşdit var. Mana teyidi, mana tekidi var. Ben asla ve kat'a ama asla ve kat'a müşriklerden değilim de. Ayetin bir kısmında fatır ile ve la yut'am ile Allah'ın zat sıfatı anlatılıyor. Ama ve la tekûnenne minel müşrikin ile de müşriklerden olma diyerek Hazreti Adem'den beri bütün peygamberlerin de e, anlattığı büyük bir davaya müşriklerden olma, şirkin terkine dikkat çekiliyor. Zaten o günkü Mekke kafirlerine biz Mekke kafirleri demiyoruz. Daha çok Mekke müşrikleri diyoruz. Binaenaleyh müşrik Allah'ın zatına inanır. Ama Allah'ın sıfatlarında, vasıflarında, fiillerinde, esma tecellisinde Allah'a eş ortak koşar. Onun için şirk envasıyla, nevileriyle beraber bütünüyle terk edilmesi lazımdır. Bu hususun üstünde birazcık durmak istiyorum. Bu şirk kavramı üstünde çalışmalarımı sizinle paylaşmak istiyorum. İzmirli İsmail Hakkı, bütün İslam ulemasının bu mevzudaki tespitlerini toplayarak şirki beş kısma ayırmış. Bir, şirki istiklal, yani vasıtasız şirk. Vasıtası şirk demek, Mecusilerde olduğu gibi bir hayır tanrısı var, bir şer tanrısı var. İki tane tanrı kabul ediyor. Bir vasıta yok. Doğrudan doğruya iki ilahı kabul etme, bu bir şirktir. İkinci şirk, şirki tebi'iz, kısmi şirk. Allah'ın birliğini kabul etmekle birlikte Hristiyanların teslis inancı gibi ilahlardan oluşan bir tanrı inancı, bu da e, şirki tebi'iz, şirki içerisine giriyor.
Üçüncüsü şirki takrib. Allah'a yakınlık sağlamak ve onun katında şefaatçi olmaları için putlara ve heykellere tapmak. Mekke müşriklerinin şirki daha çok bu cinsten bir şirkti. Zümer suresinde o inatçı kafirlere sor bakalım niye bu putlara tapıyorlar? Onlar diyecekler ki مَا نَعْبُدُهُمْ اِلَّا لِيُقَرِّبُونَا اِلَى اللّٰهِ زُلْفَى. Biz bu putlara tapıyoruz ki ta bunlar bizi Allah'a yaklaştıracak. Allah'ın zatını inkar yok. Ama putları Allah'a yaklaşmada vesile kılması veya Allah katında bize şefaatçi olacak bu putlar demesi, işte bu şirkin çeşitlerinden bir çeşit oluyor. İzmirli İsmail Hakkı'ya göre dördüncü derecede bir şirk var. Şirki taklit. Cahiliye Araplarında olduğu gibi annesi babası müşrik olduğu için o da müşrik olmuş. Bugün bizim Müslümanların imanı gibi. Herkes la ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyor, iman ettim diyor. Ama niye, niçin, nasıl bir Allah'a iman ettiğini bilmiyor. Taklidi iman gibi o dönemde müşriklerin içerisinde doğmuş çocuk incelememiş. Sadece annesi, babası, çevresi öyle bir şirk içerisinde bulunduğundan o da müşrik. Buna şirki taklit deniyor. Cahiliye Araplarında olduğu gibi atalarını taklit ederek putlara ve heykellere ilah niteliği nispet etmek. Ve bir de şirki esbab vardır. Günümüzde bu şirki esbab oldukça fazladır. Tabiat kanunlarının Allah'ın yaratmasıyla değil de nesne ve olayların tabiat içerisinde sebeplerin birleşmesiyle meydana geldiğine inanmak. Üstad Hazretleri Tabiat Risalesini bundan dolayı kaleme almıştır. Yaratılışta dört görüş, sebepler yarattı. İşte bu şirki esbab. Sonra kendi kendine oldu veya doğa, tabiat yarattı ve bir de Allah yarattı. İlk üçünün butlanı anlatılırsa bilbedaha Allah yarattı hakikati ortaya çıkacak diye bu şeyi anlatmıştır.